Haluk ne yapıyorsun? Bozuk televizyona mı bakıyorsun?
Yok ya. Dalmışım, alışkanlık işte.
Hmm. Ne yaptın televizyon işini?
Full H D L E D T V incecik bu kadar.
Ya ne diyeceğim? Hani böyle kenarı ahşap mobilyalı olanlar var ya, onlardan alsana, bizim koltuklarla aynı renk.
Olmaz. O beş yüz lira daha fazla.
E olsun. Yani insan her zaman televizyon almıyor ki. Almışken en güzeli, en havalısı olsun. Salona yakışsın.
beş yüz lira fazla ver diyorsun yani.
E ver tabii. Yani her zaman almıyoruz ki, bir tane alıyorsun, yıllarca kullanıyorsun. Ya madem bu kadar para veriyoruz, bari en iyisi olsun.
Tamam. Full H D, kenarları möbleli L E D T V alıyoruz. Bu konuda burada kapanmıştır. Eğer bir kişi daha madem bu kadar para veriyoruz diye bir cümle kurarsa vallahi fena olur ona göre.
Hadi buyurun, sofra hazır.
Duygu sofraya. Hadi hadi.
Ben geldim.
Hoş geldin, aç mısın?
Açım anne.
Emine bir tabak daha.
Oh, tam yemeğe denk geldim. Kaynanam kesin beni sevecek.
Oğlum, kaynananla ne alakası var? Bu evde on dokuz yıldır bu saatte yemek yendiğini biliyorsun. Bunu sen mi biliyorsun, kaynanan mı biliyor?
Babam yine sinirli. Gel de para iste isteyebilirsen. Neyse havuç. Yemekler güzel. Dal.
Oğlum saldırıyorsun yine. Bütün gün bir şey yemedin değil mi?
Yok dedim anne. Ama yine acıktım.
Yavaş yavaş. Arkandan kovalayan yok.
Kime çekmiş acaba? Ha yani bunu saniyede iki kaşık hızla yemek yiyen sen mi söylüyorsun?
Ben o kadar hızlı yemiyorum.
Hmm.
Baba, nasıl bir televizyon alacağımıza karar verdin mi?
Verdim.
Aa, televizyon mu alıyorsunuz baba? Nasıl bir şey alacaksınız?
Full H D L E D, kenarları möbleli.
Eh, güzel. Güzel yani.
Ne demek? Eh, güzel, güzel yani. O kadar para veriyorum.
Yani baba sen bilirsin ama almışken daha iyisini almak lazım.
Daha iyisi neymiş havuç kafa?
üç D televizyonlar var baba. Almışken onlardan almak lazım.
Ha şu üç boyutlu olanlardan diyorsun. Oo, çok havalı.
Olmaz, olmaz. Çok pahalı onlar.
Çok pahalı değil baba. Senin alacağın modelin üzerine bin lira daha koyuyorsun. Almışken üç D televizyon alıyorsun.
Yok. Çok pahalı. Düğün yapacağız. Değil mi Meltem?
Vallahi bana sorma. Yani beni biliyorsun, bana kalsa ben eve televizyon bile sokmam.
Şuraya bak, duyan da kendime özel televizyon alıyorum sanacak. Öyle diyorsunuz, ondan sonra bir maç izletmiyorsunuz. Yok şu dizi var, yok bu dizi var.
Haluk Bey çok haklı Meltem Hanım. Yani televizyon çok gerekli bir şey. Hani siz bütün gün evde yoksunuz ya, insana arkadaş oluyor. Mesela ben bugün çok yalnızlık çektim, çok aradım.
Baba, gözlükleri bir takıyorsun, sanki Quaresma salonun içinde top oynuyor.
Allah Allah. Salonun içinde oluyor da ne oluyor? Sana mı pas veriyor?
Yani yine de sen bilirsin baba ama almışken en iyisini almak lazım. Madem bu kadar para veriyorsun, e biraz daha ver, en iyisini al. üç D.
Bana hiç bakma. Senin oyuncağın. Karar senin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.